Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Hemen senin de bildiğin hesabı yapalım mı? Diyelim ki temiz seksen yıl yaşarsın. Sen bunun üçte birinde yani günde sekiz saat uyuyorsun. sekiz saat iştesin. Üçte bir daha gitti yani. Günde bir saat tuvalet, duş, kişisel bakım. Kaldı mı sana yedi saat? Bunun rahat bir saati yemek. Kaldı altı saatimiz. İyimser olayım. Bir saatte yolda geçiriyorsun. beş saat kaldı. Sosyal medya da senden günde bir saat çalıyor. Kaldı bize dört saat. yirmi dört saatin sadece dört saati senin gerçek yaşaman demek. Daha acımasız olabilirdim bak. Kabul et. Yani seksen yılda aslında sadece on üç yıl yaşıyorsun. Bu arada doğduktan sonraki sidikli dört buçuk yılı ve ölmeden önce biraz yavaş olduğun o yılları da hesaba katarak cömert bile oldum sayılır. Bil isterim. Evet, on üç yıllık ömrünü neye harcamak istersin? Biraz düşün. Anlıyor musun neden önce sen dediğimizi? Bu on üç yıl içinde en az beş ülke görmelisin. En az bin insan tanımalısın. Kendin dahil en az iki insan yetiştirmelisin. Sağlıklı olmalısın, müzik, sanat gibi hobiler edinmelisin. Ruhunu dinlendirecek işler yapmalısın. Uzar gider bu liste böyle. İşte tam da bu yüzden öğlen saat on bire kadar uyumamalısın. Erken kalkmalısın, güne erken başlamalısın. Kendin için, hayatın için, geleceğin için, hayallerin için bir şeyler yapmalısın. Bunu sadece sen yapabilirsin. Sadece sen kendine güvenir ve emek harcarsan, azimli olursan başarabilirsin. Hadi o zaman kalk. Sadece on üç yılımız kaldı. İyi değerlendirmelisin.